Tazyikli su, gaz ve plastik mermiyle bina önündeki okurlara sert müdahaleyle dağıtan polis bahçe kapısını kırarak binaya yöneldi. Polis bina kapısını zorlayarak içeri girdi. Girer girmez de çalışanlara yöneldi. Bina girişindeki çalışanları tartaklayan polis gazetenin danışma bölümünü tam anlamıyla yıktı. Gazeteye atanan 3 kayyım yüzlerce polis eşliğinde binaya girdiğinde çalışanların protestosuyla karşılaştı. Polisler hızla bütün katlara dağıldı. Katlar bir bir tutuldu. Çalışanlar itile kakıla bina dışına çıkarılmak istendi.
Tamam, gitme.
Çalışanların dışarı çıkarılmasının yasal olmadığı anlatılmaya çalışıldı. Ancak polis yapılan itirazlara kulak tıkadı. Hukuksuz uygulamaya karşı çıkanlarsa tartaklandı.
Ya geç. Tamam, devam edin.
Gazetecilere yönelik polisin sert tutumu zaman zaman şiddete dönüştü. O anlardan birinde bir polis müdürünün yasa dışı talimatı kameralara işte böyle yansıdı.
Lütfen. Bakın hadi hadi ama hadi. Bakın zor kullanıyoruz hadi.
Zaman Gazetesi Reklam ve Pazarlama Direktörü Yakup Şimşek, polisin çalışanlara yönelik sert tutumuna tepki gösteriyordu. Şimşek'in polisin tavrına itirazı da şiddetle karşılık buldu. Bu sırada kızı da olup bitenleri büyük bir korkuyla izledi. Gazete çalışanı Şimşek gözaltına alınmak istendi, tartaklandı. Bu sırada devreye giren polis müdürü skandal bir talimat verdi.
Tamam, devam et. Aşağı. Lütfen aşağı. Rica ediyorum. Lütfen. Bakın hadi hadi ama hadi. Bakın zor kullanıyoruz hadi. Hadi.
Bu talimatla polislerin gazete çalışanına yönelik tutumu daha da sertleşti.
Lütfen. Bakın hadi.
Gözleri önünde babası tartaklanan küçük kızın feryadı ise gazete binasında yankılandı.
Gel abla gel.
Yaşananlara diğer gazeteciler tepki gösterdi.
Ya sizin evladınız yok mu ya? Çocuğun yanında yapılır mı babasına ya?
Meslektaşlarının devreye girmesiyle gözaltına alınmak istenen Şimşek serbest bırakıldı. Yakup Şimşek kızıyla kucaklaşarak onu teselli etti. Bu sırada Şimşek'in eşi de gözyaşlarını tutamadı.